Bu tür şeyleri hep yakarım ya da yırtıp yırtıp çöpe atarım.
Tabii ki de çöpe atıyorum.
Saklaması lazım bence.
Ne öylece çöpe atmak ne de saklamak doğru olan, çünkü seçmen kağıtları bir kimlikten farksız.
Adresim var, TC'm var, her şeyim var.
İşte bu bilgiler eğer birilerinin eline geçerse de
Sizin adınıza bir telefon hattı çıkartılabilir, banka hesabı açtırılabilir, kefil olma yaptırılabilir ve şirket kurulabilir.
Evimin bulunması çok kolay, üzerime bir şey yapılması çok kolay.
Her mahalle muhtarımızın kendi çalışma ekipleri azalarıyla birlikte seçmen kağıtlarını bizzat binalara göndererek vatandaşlara teslim ediyorlar.
Ama her yerde aynı uygulama yok. Bazen seçmen kağıtları posta kutularına atılıyor ya da apartman girişine bırakılıyor.
Binanın hem kapısı açık hem de binadaki kutunun içerisinde bir seçmen kağıdı var. İsteyen herkes bu seçmen kağıdını alabilir.
Oysaki kağıttaki her bilgi çok önemli ve birileri de bu bilgilerin peşinde.
Seçmen kağıtlarının üzerinde TC kimlik numaranızın bir kısmı, adres bilgileriniz ve diğer kişisel bilgileriniz yer alıyor. Ancak seçmen kağıdını kullandıktan sonra dikkat etmeniz gereken bir nokta var.
Çöpe atarım ya da yırtarım.
Bittikten sonra işimiz mutlaka seçmen kağıdını parçalamamız, birleştirilmeyecek şekilde imha etmemiz gerekmekte.
Ya da
Ben yakarım onları hep.
Sandığa seçmen kağıdı olmadan gidilip oy kullanılabiliyor. E-Devlet üzerinden sandığınızı öğrenmeniz yeterli.